Mundo oynuyoruz. Efsane bir şey. Boyutun küçülür, hareket hızı kazanırsın. Tamam geç. Temas ettiğin rakiplere büyü hasarı veren yıldızlar saldırı menzili sınırdan yörüngeye döner. Takım arkadaşlar. Bence can, full can kasmaya çalışıyoruz. Boyutun büyüterek %35 can ve 100... Oo. Ne diyorsun sen ya? Her 5 saniyede bir can yeniler. Ne dedin? AP de çıkar, AP de. Hem can hem AP. Güzel. Evet. Sürekli Q spam olabilir.
Bence burada duralım abi.
Tamam.
Güzel.
Şu can halim ben. Geldikçe Q spamlar. Zaten Hasan abi var karşımızda. Bence artık vakti geldi. Gel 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 gel.
Tamam fazla gitme.
Tamam.
O tarafa oynayacağız zaten.
Yasuo'ya. Yasuo'ya vurdum baya.
Tuttum onları. Uy çok iyi.
Yasuo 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 Yasuo. Tamam güzel. Yasuo öldü, bu da öldü, bu da öldü. Yatın haydi. Let's go.
Nice.
Aynen büyü direnci yapıştır kral. Tamam Veigar'ı böyle dürteceğim.
Ben ortaya oynayayım ki.
Sen takıl. Ben Veigar'ı dürteceğim bunları böyle. Ha böyle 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 Q'ları atacağım kafalarına. Zing. Ah be olmadı. Tamam. Sen dikkat et.
Ortaya oynayak kanka. Ortaya şimdi şey çıkacak. Can çıkacak.
Tamam Veigar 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 Veigar.
Bekle bekle, geri gel geri gel.
Tamam.
Geri gel.
Abo geldi bu eleman.
Tamam. Tamam. Gelsin kanka. Zaten benim şeyleri vuruyor baksana.
Tamam bunu öldürdüm.
Öldü zaten, öldü.
Bu da öldü.
Tuttum onu da.
Sıçrası yok.
Nereye kaçacaksın ki?
Nereye?
Geber.
Nereye? Haydi.
Oğlum çok iyi lan.
Dur.
Güzel.
Oy. Gelene bak kanka. Kanka hazır mısın?
Uluların tılsımı geldi bana da.
1100 can geliyor.
Bak bana da bu geldi. Uluların tılsımı geldi.
Morde beni aldı. Tamam.
Tamam ben şeye vuruyorum. Kaçabilir miyim?
Kaçmaya çalışıyorum. Sıçrattı. Hayır. Tem alabiliyoruz mu? Güzel. Ver abi çelik buraya bakayım. Topla kanka buraya döşe kanka her şeyi. Güzel. Çeksin onu. Güzel. Bunun sıra bunda. Gel bakayım gel. Canları topla sen.
O
Gel buraya gel.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Gel.
adamına geçeceksin de bana dön. Dön bana.
Tamam geldim.
O ne oldu lan sana? Çok güzel.
Oyun.
Tuttum.
Aa, yapıştırın lan.
Tuttum onu da.
Gel buraya gel. Gel kaçamam kurtulamam gel. Sen gene öldün kanka.
Lan. Oğlum adam görünmez oldu, gördün mü?
Ben bunu kesemeyeceğim gibi sanki. Şaka yaptım.
Tutturursan.
<laughs>
Ne kadar komik.
Kadarına eşdeğer miktarda fiziksel hasar verir. Aa nasıl bir şey olacak? Aa! Ryze burada lan, nereye gidiyorsun?
Hop.
Yat oğlum Ryze aşağı. Ananı.
Aa, güzel kaçtı.
Aa bu da delilendi.
Ama bu geldi.
Ben bunun peşine koşup. Koşamıyorum. Lan nasıl öldün lan?
Tamam. Çok güzel.
Bunu kestim.
Onu da kesersin ya ben.
Ben sabitlendim. Güzel.
Çok güzel. Güzel hamle.
Aa ölmedi.
Öldü vardı o. Tamam, öldü öldü.
Yat oğlum. Gel buraya gel.
Oğlum sakin ol lan.
Çık bence mantıklı.
Bence iyi ya benim.
Bence mantıklı. Tuttum. Çok güzel bir hamleyle. Bence güzel bir şey yaptı.
İleriye dalıyorum.
Geliyorum ben sana.
İleriye gitti. Canlar toplayabilirsek. Ölme ama ölme.
Ha, beni çekip duruyor ki ya.
Kanka öldüm.
Sen al. Güzel. Ben şimdi oraya geleceğim. Ben doğacağım. Paketleyeceğiz bunları.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Tamam. Yasuo Malphite ulti kurtuldu. Aa ne yaptı bu? Yasuo Yasuo Yasuo.
Tamam. Ulti gitti. Ulti gitti mi? Tut. Yapıştır.
Yasuo Yasuo Yasuo.
Tamam, öldü.
Bu da bu da bu da öldü.
Hop.
Can al can al.
Baba. Ya gerek var mı kardeşim, yapıştır ya. Bu tarafa gelecek.
Tamam ben onu yakalıyorum.
Ya bir şey olmaz kanka ya. Rahat ol ya.
Nerede o çakal?
Nereye kaçacak?
Lan yarram! Neredesin lan?
Güzel güzel.
Yat oğlum. Yasuo. Mundo ekran kadar oldum dayı.
Ya bu ne oğlum ya?
Kötü geldi bana. Aynen Hasan abi aynen. Allah.
Oy, patlattık bunu. Lan nereye kaçıyorsun sen?
Gel Hasan abi gel. Hasan abi ben gidiyorum. Hadi Emre sendeyiz.
Okey.
Allah. Dın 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 dın. <laughs> Al ver baba. Abi prizmatik leş gibi geldi Emre. Ah ah.
Şuna bak. 100 yetenek gücü.
Al can al can al can al al.
Çok Esma çok.
Tamam. Sana geliyor sana geliyor can az.
Yatın lan haydi.
Biliyoruz oğlum.
Ay senin şimdi taban can yenilenmene ya.
Bunun hasarını yeme. Al canları. Tamam, güzel. Arkada şey geliyor. Var mı lan? Nerede? Öldün mü sen? Tamam bunu kestim ben.
Ha.
Sen neredesin?
Bu tarafa gel.
Bakar mısınız? Buraya kolonya getirebilir misiniz lütfen?
Ah be, uyandırdı. Pant vuruyor diyor. Tamam. Yapıştırdım. Canın 150'den altında düştüğünde 3 hareket altında değil mi?
O güzel. O güzel.
Bunu yapıştır. Sağlam sağlık. Kart topu almış bu. Erken attık ama olsun. Bence bu Siveni... Allah!
Hadi. Çok güzel. Ben doğacağım. Ben doğacağım. Bana yakın. Bana yakın. Ben içeride içeride.
Hadi lan! Vurun lan!
İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir. Patlat onu.
Hadi lan!
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Sen de o da sen de. Lan patlat onu. Let's go.
Yes. Abi.
Can ver lan. 10k canı gördük kanka. Ver buradan da can. Ölmedik gayet. Pantheon geliyor. Lan! Hayırdır lan siz?
Yes. Şunları görüyor.
Hadi patlat onu, patlat patlat patlat.
Patlatma da.
Hayır.
Canman var mı? Ver bunu.
Tamam. Gerek yok.
<laughs> Gel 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 gel.
Gerek yok.
Geldi geldi. Önde tutuyorum, önde tutuyorum, girmesin. Yeah. <laughs> Lan adama ne oldu? Seni mi çekti?
Gel.
Oğlum bu ne lan? <laughs> Ya tanımadım.
<laughs> Oğlum mükemmel lan.
Orada geldi. Ben Pantheon'a dalıyorum. Çok güzel. Bu öldü, bu da ölecek, bu da ölecek. Beni çekti içine. Lan hayırdır oğlum sen? Ters Q.
Aşağı aşağı aşağı.
<laughs> Let's go.
Ay. <laughs>